Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Yedi Uyuyanlar. Aykut Ertuğrul. Yedi Uyuyanlar, yeryüzündeki bozguncularla mücadele etmeye kararlı yedi arkadaştık. Belli aralıklarla bir araya gelip, bir yer sofrasının etrafında toplaşır gibi halka yapar, hıncımızı üleşirdik. Bir gün aramızda en delişmen olanı ayağa fırlayarak, "Bu böyle devam edemez" diye haykırdı. Boyun damarları gerilmiş, yumruğu sıkılı, omuzları dimdikti. Başka söz etmesine gerek kalmadı. Biz de hiç beklemeden omuzlarımızı onun omuzları hizasına kaldırdık. Beklediğimiz gün gelmişti işte. O gün dirilişe olan inancımız dünyanın tüm miskinlerine, uyuyanlarına yetecek kadar çoktu. Öfkemizin, yüreklerimizden taşan isyanın şiddeti karşısında değme zalimler duramazdı. Bu gerçeği iliklerimizde hissediyorduk. Yedi inanmış adamdık biz. Yedi kahraman. İlk eylemimizi gerçekleştirmek için ertesi gün erkenden buluşmak üzere İstanbul'un yedi tepesindeki evlerimize dağıldık. Eve geldiğimde heyecandan hala titriyordum. Beni kederli gözlerle süzmesine aldırmadan gece boyunca karıma planlarımızı anlattım. Gitme demesin diye ona da heyecanımı bulaştırmanın yollarını aradım. Sekiz aylık oğlumuzu uyandırıp kucağıma vermesine, ilk bahar kokan ellerini yüzüme sürmesine, uzun kirpiklerinde biriken yasa kanmadım. Karıma, oğluma merhamet ettim. Yüreğimde diriliş ateşiyle harlayan bir yanardağ vardı. Yanında yeni bir dağın yükseldiğini, sabahın ilk ışıkları evimin penceresinden girene kadar fark etmemiştim. Işığın, uyuyakalan oğlumla karımın alınlarında oyunlar oynadığını görünce anladım. Bir kalbe kaç dağ sığardı ki? Daha ne olduğunu anlamadan terlemeye başladım. Vücudum halsizlikten dökülüyordu. Gözlerim kan çanağına dönmüştü. Üzerime ansızın çöken bu hastalık da neydi böyle? Karım uykusunda sayıklıyordu. Kederli iniltisini duyunca dayanamadım. Vakit gelene kadar. Ne çıkardı ki? Yanına uzanıp sıkıca sarıldım. Uyandığımda karımın önce saçlarını, sonra da telaşlı yüzünü gördüm. Daha iyi gibiydim. Saat kaç, gitmem gerek dedim. Gözlerini kaçırdı. Oğlum emekleyerek odaya girdi. Karım ayağa kalktı, kolundan yakaladım. Ellerini avucumun içine aldım, terlemişti. Benden ne zaman bir şey saklasa.
Gücümün yettiğince bağırdım. Ne oldu? Sesi titreyerek, tam üç gündür uyuyorsun, ateşler içindeydin. Üç yüz yıl gibi geldi, dedi.